Amerika, Japonya, dünyayı dolaştık. Edremit'ten bazı arkadaşlarla karşılaştığımız zaman şu lafı ederdim. Bir gün o zeytin ağacının altında oturup yeniden Edremit Körfezi'ne bakacağım. O zeytin dalını ben de göreceğim. Kırıkkale, Reşadiye, Kandıra, Posof, Ayvalık. <laughs> Ayvalık'tan sonra fırladık gittik Amerika'ya. Ann Arbor, Detroit, New York. Geldik Silifke. Silifke'den Tarsus. Tarsus'tan Edremit'e geldik. Çocukluğumun Ayvalık'ı bir rüya gibiydi. Hatırlarım. En çok hatırladığım tabii o zeytinyağı. Anneannemin lafını hatırlarım. Sele zeytini yaparlardı. Ondan sonra yerken, yedikten sonra hurma gibi derdi. Hur, hurmayla ne ilgisi var zeytinin diye düşünürdüm. Şimdi ben de iyi bir sele zeytinini yiyince hurma gibi diyorum ben de. Benim babam kaymakamdı. Kaymakam evi sahildeydi. Dokuz yaşındaydım. Futbol oynamayı severdim. Bizim kaymakamlığın bir de sandalı vardı. Sandalın ucuna bir kalas koyardık. Denize çıkardık ve fabrikalardan sızan o zeytinyağı, karasunun üzerinde kalan yağı toplayıp onu satıp sabunculara top alıp o mahalle arasında futbol oynardık. Zeytin kokusunu en çok Ayvalık'tan hatırlarım. Pirine kokusunu, zeytinyağı kokusunu, fabrikaların kokusunu, o kara suyun kokusu bile her zaman burnumda tütmüştür. Yıllar geldi geçti. Edebiyatla, tiyatroyla, sinemayla uğraştık.
Zeytin deyince aklımıza Mehmet Başaran gelir. Zeytin deyince aklımıza Bedri Rahmi Eyüboğlu gelir. Sabahattin Ali gelir. Lawrence Durrell gelir, Aldous Huxley gelir. Dünya zeytinle yaşar. Zeytin olmasa insanoğlu ne yapardı ki acaba? <laughs> Öyle derim. Zeytin ağacının şu güzelliğine bakın. Yaz kış renklere bürünür. Bütün güzelliğiyle doğayı süsler. Ben şu dünyamızda en çok zeytin ağacını severim. Zeytin ağacını sevince de ey Ayvalık'ı, Edremit'i severim. Çocukluğumun geçtiği şu güzelim dağı severim. Nuh tufanında herhalde bir güvercin getirmiştir zeytin dalını. Gene zeytin dalı getirmiştir Nuh tufanında. Yani İncil'e baktığınız zaman, Kur'an'a baktığınız zaman, e, Tevrat'a baktığınız zaman hep o zeytin dalını görürsünüz. Zeytin o kadar kutsal bir ağaçtır. Benim bir arkadaşım var, der ki, ya anlamadığım bir şey var abi. Ne anlamıyorsun abi? Abi o zeytinden zeytinyağı nasıl çıkıyor abi? Ağaçtan zeytinyağı nasıl çıkıyor acaba? Ağaçtan zeytinyağı nasıl mı çıkıyor? İşte şu var ya, bu taşın üzerinde dövülüyor, dövülüyor, dövülüyor. Ondan sonra hamur haline geliyor. Binlerce yıllık bir kültürle, bir birikimle zeytinyağı oluşuyor. O altın renkli, o dünyanın en güzel yağı çıkıyor ortaya. Zeytin kutsaldır. İnsanoğluna bu toprağın verdiği en güzel hediyedir. Sağlıktır, güzelliktir. Ressamlar resmini yapar, şairler şiirini yazar. Sineması yapılır. Kolay iş değildir. Zeytin amelesinin çalışması ağır iştir. Ocak aylarında, Aralık'ta ellerinde sopalarla o zeytin işçilerinin emeğini bilirim. İnsanoğluna gelen bu hediyenin ne kadar ağır bir emekle geldiğini bilirim. O zeytin ağacının zaten her dalının başka bir kökü olduğunu bilirim. Ve o köklerden gelen öz sularla o harikulade zeytin tanesinin nasıl bir emekle, nasıl bir çalışmayla ortaya geldiğini bilirim. Ve insanoğluna verilen bu en güzel hediyeyi bir otoban adına, bir alışveriş merkezi adına, bir beton bina adına yok etmek herhalde en büyük suçtur ve cezası ağır olmalıdır derim.
Burada bir tek bu zeytin ağacı vardı. Ben şimdi yetmiş altı yaşındayım. Evimin önüne yirmi otuz tane zeytin fidanı diktim. yetmiş altı yaşında. Aklıma Nazım Usta'nın o şiiri gelir. yetmişinde bile zeytin dikeceksin. Hem öyle çocuklara filan kalsın diye de değil. Yaşamak için. Yani yaşamak ağır bastığından. Eh, yaşamak ağır bastığından. Görmek zorunda değilsin. Onu oraya dikmek, onu gelecek nesillere hediye edebilmek harikulade bir şey. Nazım Usta çok yaşasın. Her zeytin diken insan da Nazım Usta'yla aynı değerdedir benim için. Zeytin dikelim dostlar. Zeytin dikelim ve o zeytinleri gelecek kuşaklara hediye edelim. Onlara kalsın. Bir zeytini kesmeyelim, binlerce zeytin ağacı dikelim. Hadi kalın sağlıcakla.
Sanata, aydınlığa, insana, doğaya ve zeytine adanmış kocaman bir hayat. Saygıyla anıyoruz.